yirmi iki Mart Dünya Su Günü'nde C H P'li yirmi iki belediye başkanı İzmir'de düzenlenen Kentlerde Sürdürülebilir Su Politikaları Zirvesi'nde bir araya geldi. Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş, kentteki hobi bahçelerinin yoğunluğuna dikkat çekti. Ankara'daki suyumuzun yüzde yetmişini yüzde on beşlik bir azınlık kullanıyor dedi.
Ankara'da o kadar çok hobi bahçesi var ki suyumuzun yüzde yetmişini yüzde on beşlik bir azınlık kullanıyor ve tamamen serbest sulama yoluyla suyumuzu yok ediyor, toprakları da kireçlendiriyor ve kullanılamaz hale getiriyor.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ise Kanal İstanbul projesinin ortaya çıkaracağı tehditleri anlattı. Kanal İstanbul için beton kanal ifadesini kullandı.
İstanbul'da inşa edilmek istenen beton kanalı, bildiğiniz beton kanalı on altı milyon insanın yaşamını en üst seviyede negatif etkileyecek bir e, süreçtir. E, büyük bir tehdittir, büyük bir ihanettir.
Zirvede konuşma yapan Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün, Türkiye'de Su Bakanlığı ihtiyacının olduğunu vurguladı.
Su Bakanlığı'nın kurularak suyu en üstte tutan ve onu esas alan bir sistematiği koymamız lazım.
Öte yandan Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak ise Ergene Havzası'ndaki gelişen yanlış sanayileşmenin yer altı sularının israfına ve kirliliğine neden olduğunu belirtti. Ergene zehir akıtıyor dedi.
Trakya'nın tarımsal politikalarında büyük etkisi olan bu nehrimiz sanayileşmeyle yeraltı sularını müsrifçe kullanılmış ki Ergene'nin debisi iki kat artmış ama kirlenerek artmış ve Ergene hala zehir akıtıyor.
Toplantıya katılan on Büyükşehir Belediye Başkanlarının konuşmalarının ardından on maddelik başka bir su yönetimi mümkün başlıklı ortak bildiri okundu.